Gerçekten sanatçı kaprisi var adamda. Gerçekten öylesin.
Sanatçıyım, sanatçıyım. Bunu inkar kimse gelemez ki.
İnsan biraz mütevazi olur ama.
Mütevaziliğim var ama ben iş disiplinini seven adamım.
Allah Allah. Tamam, çekim başlayabilir miyiz çekime? Biraz gerildiniz mi?
Başlayabiliriz, evet.
Sinirlendiniz galiba biraz.
Hiç gerilmedim, sor sorularını çabuk.
Ama lütfen sesinizi çok yükseltmeyin o kadar.
Yükseltirim, hadi sor sorularını.
Tamam hadi giriyoruz o zaman peki. Evet <laughs> Olcay Bey'le biraz sohbet edelim. Hazır fırsatı yakalamışken. Şimdi baktığım zaman gerçekten herkesin yapacağı iş değil bu. Yani kadınla uğraşmak zor değil mi ya? Kaç sene oldu?
Tam 36.
Ya 36 yıldır bu azap nasıl çekiyor?
yılımdayım. Benim için azap değil, zevkle çalışıyorum. Zevkle çalışmasam zaten bu mesleği yapmam. Kadınların dilinden anlaman gerekir. Biz de iyi kötü anlıyoruz. Ben işimden çok memnunum. 36 yıldır şükürler olsun Rabbime Gemlik'te bir adımız var. Benim adım var. 65 yıldır da zaten anneanne, teyze, yeğen olarak devam ediyoruz. Adımız var. Ne mutlu ki bizlere. Biz bu mesleği 65 yıldır sürdürüyoruz. Ben de gururla bayrağı taşıyorum.
Yani kadınlar bana kızmasın ama kadın demek kapris demek. Yani biraz kaprisli olmasa iyidir kadında.
Şimdi bayanlar zaten kaprisli ama sen onların dilini çözdükten sonra o kapris olmuyor.
Ya böyle bir kitlendiğin nokta falan oluyor mu böyle? Aa artık yeter gari dediğin oluyor mu?
Oluyor tabii. Olmaz olur mu canım, hele ki bende. Tabii bende oluyor. Hepimiz insanız. Hepimizin sinirli olduğu an oluyor. Hasta olduğu an oluyor. Gergin olduğu an oluyor. Ama meslek icabı bir yerde susuyorsun, ha bir yerde de dediğin gibi patlıyorsun. Yani bu olay böyle. Senin işine benzemez.
Allah Allah. Bak ne güzel anlatıyor bak. Mırım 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 anlatıyor bak mırım mırım.
Senin işine benzemez.
Mırım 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 anlatıyor.
Mırım mırım kullanıyorsa hadi sor şimdi.
Yani senin için iyisi hangisi? Kendini bilen ya da ne yapmak istediğini bilen müşteri mi? Tamamen sana kendini bırakan müşteri mi? Hangisi daha rahat ettiriyor seni?
Her ikisi de iyi benim için. Çünkü neden? Kararsız müşteri ikna ediyoruz. Oradan bir şeyler kapıyorum ben. Kararlı müşteri daha rahat çalışıyorsun. Ama hep tek düze çalışmak hiç iyi bir şey değildir. Biraz yokuşlar olacak, tökezleneceksin, kalkacaksın, bir daha tökezleneceksin. Onlar da tuzu biberi oluyor, bana zevk veriyor. Ama benim salonumdan içeri giren bütün bayanlar, hanımlar zaten benim tarzımı bilerek geliyorlar. Böyle hayat devam ediyor. Ama bizlerin mesleği bayanların ruhunu anladıktan sonra hiçbir zorluğu yok. Mesela sen benim mesleğimi yapamazsın, ben de senin mesleğini yapamam.
Baktığım zaman evet ben kesinlikle bana uymaz çünkü hani tarz olarak da uymaz.
Evet. Çünkü yok canım, bir sürü Senin gibi olan meslektaşlarım var.
Kel kadın kuaförü var mı mesela?
Olmaz olur mu canım?
Aa.
Davut kuaför benim yakın arkadaşımdır.
Kel mi?
Geldim tabii. Davut.
Tamam düşünebilirim o zaman. Ben de düşünebilirim. Neden olmasın?
Yok bu saatten sonra geç kaldın artık.
Geleyim biraz eğitim falan verirsin bana.
Yok öyle senin o kaba kaba eğitimlerinin olmaz o.
Ama bak süpürge süpürdüm, onu becerebildim.
Senin elin süpürgeye bile yakışmıyor.
Öyle başlamıyor mu?
Yok yok.
Hayır, süreç öyle başlamıyor mu?
Mala gibi ellerin var, olmaz öyle, yok.
Ay seninkiler nasıl acaba?
Ha benim bak bak.
Az yani. Benimkiler kötü mü?
Senin işte senin baksana, yok yok olmaz.
Gayet ben de kibarım yani. Allah Allah. Ya bu arada İrem Hanım yaşıyor değil mi? Nerede İrem Hanım?
İrem Hanım dinlenmede, sen hiç merak etme, sen rahat ol, otur tabii.
Hay bir de dinlendiriyoruz bir de. Ay nasıl bir hizmettir bu anlamadım.
Tabii. Öyle hizmettir.
Merak ettim nasıl dinleniyor acaba?
Olcay saç tasarım burası. Öyle hizmettir.
Allah Allah.
Biz evet, evet.
Nasıl bir yere geldik biz böyle ya maşallah ne marka. Peki Olcay Bey, biraz da Zeliha Hanım'a söz vermek istiyorum.
Tabii.
Müsaade ederseniz, siz müsaade ederseniz eğer.
Etmez olur muyum? O benim teyzem, atam, dükkanımın mihenk taşı. O evet, o canım maşallah o.
Taş gibi duruyor maşallah zaten. Bu arada sadece söz vermeyip mikrofonu da şöyle uzatırsanız biraz çok iyi olur yani. Teşekkür ederiz. Tamam ben sana soracağım sen evet.
Sen ona soracaksın oğlum, sen konuşuyorsun programda, sen
Ya sen niye karışıyorsun benim plan?
İyi de ne programaya geldin, biz ikimiz programı yapardık.
Bak şimdi gözüne girecek adamın.
Yok ama ne yemeye geldin o zaman? Değil mi şimdi biz ikimiz yapardık programı.
Harbiden çabuk. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Ben bu programa devam edemeyeceğim ya. Gerçekten edemeyeceğim ya.
Etme bulundu. Yalvardım bir yıldır.
Allah Allah.
Allah Allah'mış.
Evet kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldı. Evet şimdi Zeliha Hanım maşallah var. Ben geldiğimden beri pire gibi ortalıkta geziyor.
O benim teyzem, iş ortağım, mihenk taşım, canım, ciğerim. Ben olacaksam onun sayesinde olacağım.
Maşallah taş gibi zaten. Mihenk taşı.
Maşallah o canım, ona diyecek yok.
Ay teşekkür ederim. <laughs> Nazar mı değecek acaba?
Ama Allah korusun. Şimdi gerçekten eli ayağı programda da bahsetmişti zaten sizden.
Evet söyledi sağ olsun.
Şu anda işlem hem İrem Hanım'a neler yapılacak? Bir de sizin özelliğiniz nedir? Sizin farkınız nedir? Böyle bir izleyenlere bir kısa anlatabilir misiniz?
Şimdi İrem Hanım'a öncelikle dedik ki fırça ombre atıyoruz diye. Silbaş bir yenilik, imaj değişikliği yapılacak. Onun arkasında yani ben zaten her işte Olcay'ın dediği gibi hem ustasıyım hem teyzesiyim. Ondan sonra sağ olsun makyajdayım. Yani make-up, makyaj. İşte bütün gelinler, nişanlar, sünnethaneleri hepsi benden
Hep sizin elinizden çıkıyor yani.
Hepsi.
çıkıyor.
Bu arada kabul etmiyorum. Çok özür dilerim. Teyzesi dediniz ya.
Evet.
Bence siz kız kardeşi gibi duruyorsunuz. Bunu baştan bir söyleyeyim.
Ay demeyin, çok çok fenasına gider.
Yani kusura bakmasın ama Olcay Bey maşallah kız kardeşi gibisiniz.
Zaten aramızda 4 yaş.
Zaten beraber büyüdük.
Tabii.
Ya ben şöyle baktığım zaman 10 yaş siz gençmişsiniz gibi gördüm.
Ay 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 ay.
Yani
Olcay ne diyor?
Ben gurur duyuyorum desin.
bunu isterseniz iltifat olarak düşünün, isterseniz hakaret olarak düşünün. Fark etmez hani.
Yok canım estağfurullah.
Yok, niye şey olsun?
Canım o benim. Ama tabii öyle bir şey yok yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ha yok peki.
Ama biz beraber büyüdük tabii.
Sen sorularını sor. Bırak bizim özel hayatımızı girmeye. Hadi başla.
Ben işte yaklaşık bir saat, 1,5 saattir buradayım. Ya 1,5 saatte anamdan emdiğim sütü burundan getirdi. Sen bu kadar yıl buna nasıl katlanabildin? Al sana soru. Buyurun.
Sorma, orası da bende kalsın biraz.
Biz Eti'yle Gül'üz. O bana, ben ona. Biz öyleyiz.
Bizi bile
Değerli izleyenler, aralarında bir güzel anlaşıyorlar.
Evet.
<laughs> Öyle böyle değil. Kamera arkalarında bunları izleyeceksiniz.
Evet.
Ya çok enteresan şeyler gördüm ben burada.
Bizim müşterilerimiz, hanımefendilerin hepsi bilir ki bizim nasıl.
hepsi bilirler, hepsi.
Biz 2 dakika kavga ederiz. 3. dakikada teyzem bunu yapar mısın? Ben ona teyzeciğim şunu yapar mısın?
Hiç aranızda küslük oldu mu?
Oluyor bir saat.
Oluyor.
Bir saat.
Tabii bir saat sonra barış.
Mesela en çok anlaşamadığınız konu ne? Hani neydi anlaşamıyorsunuz?
Benim her şeyime karıştığı için.
Ama karışması hoşuna gitmiyor mu zaten?
Gidiyor ama bazen de gitmiyor.
Ha.
Yok, ben şimdi doğru söyleyen dokuz köyden kovarlar.
Ha ben hep çünkü yanlış yapıyorum da.
Hayır, yanlış yapmak değil ama
Evet, bir son dakika yazalım altına. Son dakika kapıştılar, evet.
bir şeyin doğrusunu söyleyince tabii o zaman
İyi de ben hep yanlış mı yapıyorum teyze?
yapmıyorsun ama bazen de yapıyorsun
Bazen
Ne oldu?
Olcay.
Biraz sinirlendi galiba.
hiç de sinirlenmedim çünkü haksız.
Ay yok, biraz yoruma açık değiliz açıkçası.
Eleştiriye kapalıyız değil mi?
Ha sen çok açıksın yoruma.
Aa, lütfen. Lütfen, ben açığım.
Ve ben de bakıyorum çok açık gerçekten eleştiriye ama siz tamamen ağlarla örmüşsünüz etrafınızı.
Ya.
Öyle görünüyor ya.
O zaman teyzemle yap program, benden değil.
Ya şimdi
Yerden yere vuracak.
Aa, gördünüz mü? <laughs>
<laughs> yerden yere vurmak mı canım bu?
Allah Allah.
Ya Olcay Bey nerede devreye giriyor? Yani hep böyle başkalarına yaptırıyor.
Şimdi gireceğim.
Bu zamana kadar bir şey sürmedi eline.
Ben patronum.
O patron, dükkan sahibi.
Allah Allah. Ama programın adı Olcay'ın makası.
Son. Tamam,
Yani.
Yani.
Olcay'ın makası işledi şakır şakır işte.
Bitti ya, 30 saniyede bitti.
Şimdi gene işleyecek şakır şakır.
Ha daha devam edecek ha.
Birazdan, birazdan olacak hepsi.
Allah Allah, bir şeyden haberin yok.
Bitmedi mi İrem Hanım'ın hala dinlenmesi?
Şimdi yıkanacak saçı. Sen çok konuşuyorsun. Bu programı ben mi yapıyorum, sen mi yapıyorsun anlamadım ha. O kadar çok konuşuyorsun.
Ama programın moderatörü benim. Bu arada mikrofonu kendinize çok çevirir misiniz?
Moderatör olabilir.
Evet.
Ben şimdi teyzem konuşuyor diye.
Tamam, teyzen konuştu, oraya uzatırsın.
Evet, buyurun.
İsterseniz başka mikrofon verelim.
Yok ki. İki tane mikrofondan gelmişler.
Nasıl yok? Lütfen. Nasıl? Olur mu öyle şey?
He.
Sen yeter ki mikrofon iste. Bak al.
Ha.
Mikrofon olmaz mı? Her şeyimiz tam tekmil. Buyurun.
Bu da uyduruktan
Bu bakalım. <laughs> Hangisi daha iyi bak? Hangisi hoşunuza gidecek?
Kios TV şöyle çıksın.
Sayın seyirciler çok üstüme geliyor.
Beğendin mi bunu mu?
Ama inanın ben hakkından geliyorum. Beni bilen bilir.
Tabii bilen bilir, evet bilen bilir.
Bu ilk program. İlerleyen programlarda görecek bakalım.
Bu arada harbiden gerçekten şey oldu. Ha, mikrofon da çok yakıştı size ha.
Mikrofon çok ya tutmayı da bilemiyorum. Ama mikrofon ağır bir kilo mikrofon.
Bence bak. Ama işte kalite kalite ondan.
İnsan hafif. Ne çirkin şey bu böyle.
Bence ne yapmalısın biliyor musun?
Bir daha ben bir daha programda bu mikrofonu asla istemem.
Niye?
Bu ne çirkin şey bu böyle. Hayatımda ben böyle bir şey görmedim.
Bak bunun şeyi bu. Bunu alacaksın. Bak lütfen ama bak beni bir dinler misin?
Yok yok. Yok arkadaşım.
Bu mikrofonu
Sen ver bakayım bunu bana. <laughs> Tamam, bu çok çirkin bir şey.
taktım zaten ben onu.
Al.
Tamam.